Şu anda Safranbolu Gayzabaşı Rafting Kulübü üyeleriyle birlikteyiz. Şu anda saat gecenin 3.30'u ve hava sıcaklığı -10 derece. Şimdi rafting kulübü öğrencilerini tanıtıyorum. Ben rafting Kulübü Başkanı Koko.
Ben rafting Kulübü Başkan Yardımcısı İco.
Ben kameraman Selo.
Rafting Kulübü üyesi İko.
Şu anda kayma yerimize doğru gideceğiz. Evet, şu anda orayı çekiyorum. Kameraman arkadaşımızı Selo'ya veriyorum. Bizi görüntüleyecek kayarken.
Malzemelerimizi tanıtmadan başlamayalım. Bir adet naylon.
Bir adet poşet.
Bir adet sağ poşet.
Bir adet ayakkabı.
Evet, şu anda kayma yerimize gidiyoruz.
Yalnız ayakkabımız yazlık olmak şartıyla kayabiliyoruz. Kışlık ayakkabılar malum kayılmıyor. Teknoloji ilerledi. Evet İsmail Bey. Ben arkaya kayıyorum. Evet. Başlıyoruz.
Kaymamız başlıyor. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız. Start verildi ve kayıyoruz. Evet, başardık.
Şimdi de araç içi görüntümüzü uygulayacağız. Kayarken o anı size yaşatacağız sevgili seyirciler. Başta ben Koko, arkamda İco, onun arkasında kameraman arkadaşımız Selo ve İko. Evet. Arkadaşlar hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet. Şu anda kayma işlemlerini görüyorsunuz. Arkamız ve başlıyoruz. Hadi arkadaşlar. Yaşasın arkadaşlar. Kazandı.